Uzmanlara göre iki bin yirmi iki yıl başından bu yana uluslararası toplum olarak Çin'i Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur ve Müslüman etnik gruplara karşı işlenen insanlık dışı suçlardan sorumlu tutmak için bazı önemli adımlar atılıyor. Fakat Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımın uluslararası düzeyde bağımsız soruşturulmasında ne yazık ki hala ciddi zorluklar yaşanıyor. Amerika'nın Sesi'nin haberine göre Doğu Türkistan meselesine ilişkin yıllık özet raporunda Çin'in Doğu Türkistan'daki suç faaliyetlerine karşı bazı tedbirler alınmasına rağmen Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımın uluslararası düzeyde bağımsız soruşturulmasında ne yazık ki hala ciddi zorluklar yaşanıyor. Alınan hiçbir tedbir caydırıcı ve etki göstermiyor. Bunun Çin'e gerek çok sayıda ülke ve kuruluşun bağımlılığı, gerekse ülkelerin Çin'le yakın ilişkileri olmasının neden olduğu görüşü paylaşılıyor. Almanya'nın en prestijli televizyon kanallarından biri olan Güney Alman Televizyonu Z D F, yirmi Aralık'ta Çin ve Uygurlar Sincan Zulmü başlıklı bir belgesel yayınladı. Kazakistan'da yaşayan Khalida Akitan adlı yaşlı bir Kazak kadınla başlayan film, onun Çin hapishanelerinde ve kamplarında kaybolan yirmiden fazla erkek kardeşini bulma kararlılığını gösteriyor. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği ile Ankara Üniversitesi İslam Kültürü ve Düşünce Topluluğu ortaklaşa Doğu Türkistan Kültür Tanıtım Programı düzenledi. Programda Doğu Türkistan'ın kadim kültürü, Uygur mimarisi, tarihi yerlerin fotoğrafları ve Doğu Türkistan'ın en meşhur camilerinden Kaşgar'daki Heygah Camii'nin minyatürü tanıtıldı. Japonya Yasal Koruma Savunucuları Örgütü'nün Çin'in Japonya'da gizli polis karakolları kurduğu iddiaları üzerine soruşturma yürüttüğü açıklandı. Japon hükümet sözcüsü konuyla ilgili düzenlediği basın toplantısında durumu aydınlatmak için gereken tüm adımların atılacağını söyledi. Çin'in çip üretiminde kullanılan ekipman ithalatı, düşen elektronik talebi ve A B D'nin Çinli şirketlerin en gelişmiş ekipmanlara ulaşamaması için koyduğu kısıtlamalarla Kasım ayında gerileyerek son iki yıldan daha uzun sürenin en düşük seviyesine geldi. Açıklanan gümrük verilerine göre Çinli şirketler Kasım ayında iki virgül üç milyar dolar değerinde yarı iletken çip üretiminde kullanılan makine ithalatı gerçekleştirdi. Bu miktar bir yıl öncesine kıyasla yaklaşık yüzde kırk düşük olmakla beraber Mayıs iki bin yirmiden beri en düşük seviyeye ulaştı. Almanya, Çin hükümetiyle vardığı sınır kullanım anlaşması uyarınca bu ülkede yaşayan vatandaşlarının aşılanması için BioNTech tarafından geliştirilen Covid on dokuz aşılarını Pekin'e gönderdi. Almanya'nın Pekin Büyükelçisi Çin anakarasındaki Alman vatandaşlarının gelecek haftalarda BioNTech aşısından yararlanabileceklerini duyurdu.